Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Edgar'la maç atacağız. Çift hesaplaşmada kupa kasmaya başlayalım. Evet, maçımıza giriyoruz.
This is so lame.
Oo, takım arkadaşım Brock. İnşallah iyi oynuyordur. Al şunu. Aferin.
Let's do this.
Eyvah, karşı takımda da Brock. Ne yapalım? Onu öldürelim. Oradan sıkıştırsana ya. Arkadaşlar, bazı kişiler Brawl Stars oynuyor ama oynamasını bilmiyorlar. Doğru düzgün oynayamıyorlar. Bu arada benim canım azalmış. Şurada canımızı toplayalım.
Let's do this.
Hop. Girelim şuraya. Sen var mı ki? Korkuyorum da çalılıklarda birisi var diye.
Let's do this.
Eyvah, takım arkadaşı geldi. Kaç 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 kaç. Sarıcı öldürürüm ama Karla B'yi öldüremem.
Let's do this.
Kaç kaç kaç. Ben öldüm. Ben takım arkadaşımı öldürdüm. Abi ben ne yapacağım? Eyvah geldi. Gelme ya, gelme. Oo. Oho. Abi bir on yük. Bir koysa öldürürüm. Abi Brock'ta da ne güven varmış be. Abi yanına yaklaşamam ki ben ya. Ay. Eyvah. Oh. Abi ben ne yapacağım? Abi gittik. Hadi Brock. Brock yenersin. Brock iyi oynuyor. Ama hayır. Oo, maç aldık. Oha. on altı yüklü B'yi öldürdük. Ve on altı rütbe Edgar oldu. Bu arada siz Brawl Stars oynuyor musunuz arkadaşlar? Ben tavsiye ederim. Çok güzel bir oyun. İkinci maçımız. Oo, Mortis. Mortis bana çıkmıyor ya. Aslında çıkmasını çok isterim ama çıkmıyor. Nedense.
Ya yine kar. Ve Surge. Ne aldık? Jesse'yi alırım. Hadi bakalım.
C E O of Brawl Stars.
Orada bir var. Tehlike.
Get away from me!
Aldık. Ama Surge bizi öldürüyordu. Allah. Eyvah kaç. Kaç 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 kaç. Kaç sıkıştık abi. Ben şuradan geçiyorum. Ultimde olsun görürsünüz siz.
I low-key want to win this game.
Hop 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 hop. Ay vurdu. Olamaz. Hoppa. Ha? Abi iler sıkıştırdı.
Don't be salty. Don't look at
Abi ölüyoruz. Mortis de. Abi bu ortaya yapan var ya.
Leave me alone!
Hiç güzel yapamamış bence. Heh. Gel gel. Hayır. Hayır. Ne ettim? Burada bir var.
C E O of Brawl Stars.
O çok tehlikeli. Ay. Aslında Leon'dan korkuyorum ya.
Eh.
Orada bir var bu arada. Aklım Aa ya. Abi. Oraya gitmeyecektim. Neyse. En azından yedi kupa kazandık. Azıcık daha kasalım. Bu arada arkadaşlar videolarım kaç dakika olsun ve nasıl bir videolar çekelim?
Back on the grind.
Bunları yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada benim adım Yiğit. S- söylemeyi unuttum. Mortis öldü. Olamaz.
Ya gidersen. Kral ölebilirim.
So awesome.
Aa, öldürdü beni. Mortis kaç. Ya Mortis ne yapıyor ya? Ha, benim de hatam var. Hmm.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar ben on bir bin beş yüz on kupayım. Şöyle gidelim hemen. on iki bin olmayı düşünüyorum. Sizlerle beraber on iki bin olabilirim. Bu arada her gün video atacağım. Atabilirsem. Şimdi hangi karakteri alalım?
Beautiful.
Şimdi bir alalım biz de.
Fascinating biosphere.
Herkes bir alıyor, bizi öldürüyor. Bu sefer de biz bir alalım.
Let's see what's buzzing.
Şöyle şunu da şuraya alalım. Aa, takım arkadaşım da bir. Nasıl bir şans? Aa, kaç. Beni öldürdü. Kaç. Abi bas bas yapıyor. Bas bas yapmasa keşke. Orada adam var. Ah, burada duralım biz.
So many specimens to discover.
Eyvah. Öldürün onu. Hayır. Hayır kuru. Bunu yapamazsın bize. Biz çok tatlıyız. Beyler tatlıdır.
Be free! The hive never.
Abi bitirdiler bizi. Biz bir almayalım.
Be cool.
Bu sefer ne oynayalım? Büyük kanal ne? Büyük kanalda. Hmm.
Check out my headshot.
Koltuğu. Ay yanlışlıkla deneye bastım ya.
Watch out, here I come.
Deneden çıkalım.
Yes!
Şöyle maçımıza girelim. Oo, karşı takım da iyi.
Too pretty for pain.
Time for trouble.
Buraya alın bunu. Alamadık. Evet Nita. Enes King iyi oynuyor. Aa, çok az canım var. Hop, aldık onu. Nani var. Nani'yi de alırız. Nani'yi de aldık. Ya abi Nita A F K kaldı. Oh, çarptı. Ölmemem lazım benim ya.
Selfie time. Check out my guns. <laughs>
Aa.
Not the face.
Abi. Çok az canım var. Ay. Ay. Bu maçtan sonra videomuzu bitiririz arkadaşlar. on dakikalık bir video olmuş olur. Böyle. Takımımıza Pam'in çıktığı iyi oldu. Çünkü Pam bence güçlü bir karakter değil. Ama ultisi güzel. Can veriyor. Pata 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 pata.
Selfie time.
Oy. Öbeli. Şöyle çıkalım.
Time for trouble.
Arkadaşlar bu bizim kulübümüz. Buraya gelirseniz çok sevinirim. Güzel olur. Azıcık bekletiyorum. Katılır mısınız diye. Bu arada en çok hangi karakterinizi seviyorsunuz? Onu bana yorumlarda söyleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yarın yine video atarım. Görüşürüz.